Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Riyazu Salihinden hadis okumalarımıza devam ediyoruz. Okuyacağımız hadis-i şerif on üç numaralı hadis-i şerif. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Ebû Abdurrahman Abdullah İbni Ömer İbni'l-Hattâb radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinlediğini söylemiştir. Sizden önce yaşayanlardan üç kişi bir yolculuğa çıktılar. Akşam olunca yatıp uyumak üzere bir mağaraya girdiler. Fakat dağdan kopan bir kaya mağaranın ağzını kapattı. Bunun üzerine birbirlerine yaptığınız iyilikleri anlatarak Allah'a dua etmekten başka sizi bu kayadan hiçbir şey kurtaramaz dediler. İçlerinden biri söze başlayarak Allah'ım benim çok yaşlı bir annemle babam vardı. Onlar yemeklerini yemeden çoluk çocuğuma ve hizmetçilerime bir şey yedirip içirmezdim. Bir gün hayvanlara yem bulmak üzere evden ayrıldım. Onlar uyumadan önce de dönemedim. Eve gelir gelmez hayvanları sağıp sütlerini annemle babama götürdüğümde baktım ki ikisi de uyumuş. Onları uyandırmak istemediğim gibi onlardan önce ev halkının ve hizmetkarların bir şey yiyip içmesini de uygun görmedim. Süt kabı elimde şafak atana kadar uyanmalarını bekledim. Çocuklar etrafımda açlıktan sızlanıp duruyorlardı. Nihayet uyanıp sütlerini içtiler. Rabbim, şayet ben bunu senin rızanı kazanmak için yapmışsam şu kaya sıkıntısını başımızdan al diye yalvardı. Kaya biraz aralandı fakat çıkılacak gibi değildi. Bir diğeri söze başladı. Allah'ım, amcamın bir kızı vardı. Onu herkesten çok seviyordum. Ona sahip olmak istedim. Fakat o arzu etmedi. Bir yıl kıtlık olmuştu. Amcamın kızı çıkıp geldi. Kendisini bana teslim etmek üzere ona yüz yirmi altın verdim. Kabul etti.
Ona sahip olacağım zaman dedi ki, Allah'tan kork. Dinin uygun görmediği bir yolla beni elde etme. En çok sevip arzu ettiğim o olduğu halde kendisinden uzaklaştım, verdiğim altınları da geri almadım. Allah'ım, eğer ben bu işi senin rızanı kazanmak için yapmışsam başımızdaki sıkıntıyı uzaklaştır diye yalvardı. Kaya biraz daha açıldı fakat yine çıkılacak gibi değildi. Üçüncü adam da, Allah'ım vaktiyle ben birçok işçi tuttum. Parasını almadan giden biri dışında hepsinin ücretini verdim. Ücretini almadan giden adamın parasını çalıştırdım. Bu, bu paradan büyük bir servet türedi. Bir gün bu adam çıka geldi. Bana, ey Allah kulu, ücretimi ver dedi. Ben de ona, şu gördüğün develer, sığırlar, koyunlar ve köleler senin ücretinden türedi dedim. Adamcağız, ey Allah kulu, benimle alay etme deyince, seninle alay etmiyorum diye cevap verdim. Bunun üzerine o geride bir tek şey bırakmadan hepsini önüne katıp götürdü. Rabbim, eğer bu işi sırf senin rızanı kazanmak için yapmışsam, içinde bulunduğumuz sıkıntıdan bizi kurtar diye yalvardı. Mağaranın ağzını tıkayan kaya iyice açıldı. Onlar da çıkıp gittiler. Bu hadis-i şerif Buhari'den ve Müslim'den alınmış bir hadis-i şerif arkadaşlar. Yani müttefakun aleyh hadis-i şerif. Değerli dostlar, hadis-i şerifimizde iyi niyetle, ihlas ve samimiyetle yapılan davranışların Allah Teala'yı hoşnut ettiği belirtilmektedir. Cenab-ı Hak kendi rızasını elde etmek için yapılan güzel hareketlerden ve azabından korkularak terk edilen kötü işlerden dolayı kulundan memnun olmaktadır. Onun bu hoşnutluğu insanı hem dünyadaki hem de ahiretteki birçok sıkıntılardan kurtarmakta, her iki dünyada bahtiyar olmasını sağlamaktadır. İnsan sıkıntıya düşünce kendisini bu sıkıntılardan kurtarması için Allah Teala'ya dua ve niyaz etmelidir. Bu esnada samimiyetle yaptığından emin olduğu bazı güzel hareketlerini anarak onların hatırına kendisine yardım etmesini söyleyip Allah Teala'ya yalvarabilir. Bu hiçbir zaman başa kalkma anlamına gelmez. İnsanın sıkıştığı zamanlarda dua vesilesi yapabileceği ihlaslı işlerinin olması ne güzeldir. İhlas ve iyi niyetle yapılan güzel davranışların hayırlı neticeleri daha dünyadayken, hatta her şeyin bittiği sanılan bir zamanda görülüverir. Bu da ihlas ve iyi niyetin insan hayatındaki yerini gösterir.
Değerli dostlar, okuduğumuz hadisten öğrendiklerimizi maddeleştirecek olursak, bir. Anne ve babaya herkesten çok itaat ve hürmet etmeli, onları bütün sevdiklerine tercih etmelidir. İki. Nefsin arzu ettiği şeyleri yapabilecek imkana sahip olduğu halde sırf Allah'tan korkarak ve onun rızasını kazanmak isteyerek onları terk etmek insana büyük faziletler kazandırır. Üç. İnsanlarla yapılan işlerde dürüst, anlayışlı ve fedakar davranmak, emanete riayet etmek Allah Teala'yı memnun eden güzel hareketlerdir. Allah Teala yapılan hiçbir iyiliği zayi etmez, zamanı gelince onu değerlendirir. Beş. İnsan ihlas ve iyi niyetinin karşılığını hem dünyada hem de ahirette görür. Evet, ihlas ve iyi niyetimizin karşılığını hem bu dünyada hem de ahirette gördüğümüz nice güzel ameller, nice güzel işler yapabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.